Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün e, evimin başka köşesi salonumu temiz, temizleyeceğim, cam sileceğim.
Beats made this.
Hep birlikte olalım istedim. E, iyi seyirler. Kediciklerimle birlikte e, temizliğimiz başlasın. Kediciklerim, kediciklerim, renkli olan bal kaymak, sarı olan bıdık. Bıdık üç senelik kedimiz, bal kaymak bir senelik. Bal kaymağı inşaatın arasında bir aylıkken aldık. Ölmek üzereydi. Bal kaymak, merhaba dedin mi sen? Bu arada bütün takipçilerime selam gönderiyorum. Özellikle küçük takipçim Abdülkadir'e selamlar yolluyorum.
Oh yeah, Beats made this.
Bugün de kameramı kızım çekiyor sağ olsun. Bu arada cam, cam silmeyi çok severim.
Oh yeah, Beats made this.
En sevmediğim iş bütün bayanların olduğu gibi ütü, kapı silmek. Sevmediğim işlerden. Camımı bitirdim. Şimdi toz alıyorum. Zaman sorunum var. Onun için beş dakika video yükleyebiliyorum. Azar azar çekiyorum her şeyi.
Oh yeah, Beats made this.
Ee, ses çıkarmasın diye süpürgemi yapmıştım. Şimdi yerleri siliyorum.
Oh yeah, Beats made this.
Evet sevgili takipçilerim, temizliğimi de bitirdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.